Yolculuğun bir adımı sadece.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bilgileri aktardığı için. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. New York Times gazetesinde yer alan bir haber Amerika Birleşik Devletleri'nin 2001'de Taliban'la masaya oturma şansı olduğunu ancak bunu değerlendirmediğini yazdı. Afganistan Savaşı olmak zorunda mıydı başlıklı haber Amerika Birleşik Devletleri'nde de tartışma konusu oldu. Şimdi biz de bu soruyu ve daha fazlasını dış politika analisti Ali Çınar'la konuşacağız. Bir cevap arayacağız aslında. Sayın Çınar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sayın Çınar, New York Times gazetesinin haberi yankı buldu. Peki bu haberde beyan edilen fikirlere nasıl tepkiler geldi? Neler konuşuluyor orada?
Açıkçası Amerikan kamuoyunda ve medyasında hem 11 Eylül terör saldırıları hem de Afganistan'a yapılan 20 yıllık bir yatırım ve oradaki mücadele şu anda tartışma konusu olmuş durumda. New York Times'taki haber de yankı bulmuş durumda. Yani ne oldu da Afganistan'da 20 yıl savaşıldı Taliban'la ve El-Kaide ile ilgili birçok soru var. Bilhassa emekli askerler, emekli generaller, uzmanlar bu konuyu sorguluyorlar. Yani trilyonluk dolarlık bir harcama dışında neden Afganistan'da bu savaş olduğu sorgulanıyor. Tabii hatırlanacağı üzere 11 Eylül'den sonra bir panik havası ve Amerika büyük bir travma geçirmişti. Ve o dönemde de Başkan Bush acil bir kararla Afganistan'a El-Kaide'nin bitirilmesi için bir kararda bulunmuştu. O nedenle o dönemdeki panik, travma beklenmeyen olayların neticesinde söyleyebilirim. Ama şu anda tabii 20 yılı mukayese edildiğinde acaba hata mı yaptık sorusu birçok kesimden gelmeye devam ediyor.
Peki dönemin Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri Taliban'a masaya oturmama tercihlerini hangi gerekçelerle savunuyor?
Tabii o dönemde istihbaratın ne kadar dönemin Beyaz Saray yönetimine bilgi verip vermediği, istihbaratla ilgili ne kararlar alındığını net olarak bilmiyoruz. Yani Taliban'ın bu 11 Eylül'deki olayların arkasında olup olmadığıyla ilgili eğer otursaydı masaya kamuoyundan büyük bir tepki çekebilirdi. Yani teröre destek veren bir örgütle masaya oturulmaması algısı olduğunu ben açıkçası yorumlayabiliyorum. Ama dediğim gibi o dönemde çok büyük bir travma olduğu için direkt askeri bir savaşa girmek, askeri operasyon yapılmak daha akılcı oldu. Amerika'nın zaten tarihine baktığımızda da bunu Irak'ta da gördük, başka ülkelerde de gördük. Amerika ani kararlarla askeri operasyonlara daha sıcak bir adım attı. O nedenle ilk etapta kamuoyunun tepkisini çekmemek olarak yorumlayabiliriz.
Peki şimdi haberde yer alan bir başka bilgi de var Sayın Çınar. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Kabil Büyükelçisi Ryan Crocker aslında görüşüne yer verdi bu haberde. Eski Büyükelçi Amerika Birleşik Devletleri ve Taliban arasında imzalanan Doha Anlaşması'nı bir teslim olma anlaşması olarak nitelendiriyor. Washington'da bu görüşü paylaşan başka isimler de var mı? Bu açıklama konuşuluyor mu?
Şimdi Başkan Trump döneminde bu karar alınmıştı. Yani Dışişleri Bakanı Pompeo o dönemde Taliban liderliğiyle görüşmüştü. Amerika'nın Afganistan temsilcisi Halilzad ki hala Doha'da, hala Taliban liderliğiyle görüşüyor. O dönemde bu girişim başlamıştı ve diyalog vardı. Açıkçası o dönemde bile birçok emekli amiral ve emekli büyükelçi Amerika'nın Afganistan'dan geri çekilmesinin yanlış olduğunu, Taliban'la masaya oturmasının hata olduğunu belirtenler vardı. Ama yüzdeye vurduğumuzda belki %25, %30 civarındaydı. Şu anda baktığımızda Amerika'nın Afganistan'da başarılı olamaması, tahliyelerde bile ilk başta koordinasyon sıkıntısı ve artık Taliban'ın sözüyle, yani Başkan Biden bile Taliban'a bağlı olarak 31 Ağustos'ta çıkacağız tarzında açıklamalarıyla şu anda Taliban'a bel bükülmüş durumda burada. O nedenle eleştiriler artmış ama buna katılan sadece Crocker değil, bu büyükelçi değil, diğer büyükelçiler ve askerlerden de yanlış yapıldığı ilgili birçok açıklama geliyor son 3-4 gündür.
Çok teşekkür ediyoruz dış politika analisti Ali Çınar yayını konu.